Bismillahirrahmanirrahim. İmam Gazali merhum müminlerin kardeşlik sorumlulukları hususunda manevi yardımın, yani bilgi yardımının maddi yardımlardan daha önemli olduğuna işaret ediyor ki bu müminlerin birbirlerine gerek bu dünya yaşantısıyla ilgili gerekse ahiretteki hayatını düzenleyecek, onu cennet kılacak bilgileri birbirlerine iletmelerinin gereğinin altını çiziyor. Elbette muhtaç olunan her şey önemlidir ve mutlaka gereği yerine getirilmelidir. Ama dünyadaki hayat burada bitmektedir. Ve ihtiyaçlar ancak belli bir sürede ömür dediğimiz nimet içinde bir fonksiyon icra etmektedir. Ama ahiret dediğimiz hayat sonsuzdur. Orada artık herhangi bir değişim, herhangi bir ikmal söz konusu değildir. O halde orayı kazandıracak, orayı imar edecek, cennetin güllerini, zambaklarını yetiştirmek anlamına gelen güzel amellerin, Allah'ın rızasına uygun yaşantının bilgilerini ve ikazlarını müminlerin birbirlerine yapmaları bir daha sonu olmayan istikbal, yani ahiret, sonsuz hayat yönünden çok önemlidir. Tabii ki bunu yaparken mutlaka gerek nasihatin gerektirdiği, davetin, tebliğin gerektirdiği hassasiyetlere sahip olmak, emri bil maruf, nehi anil münkerin yöntemini ise Efendimiz ne şekilde bir numune ortaya koyduysa, hangi ilkeleri tespit ettiyse o sınırlara bağlı kalarak hareket etmek gerekiyor. Ve bir de bunu yaparken kesinlikle bir mümini diğer müminlerin yanında, başkalarının yanında böyle bir Aydınlatma, ikaz veya bilgilendirme yönüne gitmemek gerekiyor. Yani teşhir etmemek, tebliğ teşhir olmamalı. O insanın hatasını, kusurunu, günahını bir başkasının yanında zikretmek, onu teşhir etmektir ki İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh öyle diyor. Sen bir mümine başkasının bulunmadığı bir ortamda bu görevi yaparsan, evet işte bu nasihat olur diyor. Nasihat. Ama eğer sen bunu bir başkasının yanında yapmaya kalkışırsan bu rüsvay olur diyor. Evet, teşhir olur. O insanın, evet, diğer insanlar yanındaki itibarını ortadan kaldıran, onu maskaralaştırma haline dönüşen bir eylem olur diyor. Bu bakımdan her şeyi usulü dairesinde yapmak gerekir. İmam Gazali merhum şu gerçeğe de dikkat çekiyor. Diyor ki Allah-u Zülcelal mümin kullarını, rahmete dönük yaşayan kullarını ötede rahmeti altına alacaktır ve kesinlikle onların hatalarını ona bildirirken bir başkası buna muttali olmayacaktır. Yine bazılarının amel defterini melekler cennete yakın bir noktaya kadar götürürler. Mühürlü olan amel defterini cennete yakın bir yerde sahibine verirler ve sahibi o zaman amel defterindeki hatalarını anlamış olur diyor. Evet. O halde nasihat görevini gereği gibi yerine getirmek zorundayız.